Haydi. Düştüm mapuslarına öğütle. Düştüm mapuslarına
Böyle bir yar istemem, iste senden istemem.
Her zaman köşenizde, her zaman kibarcasın.
Sürgün gibi masallar.
Dertli dertli name çalan
Süper süper. Bağladım bahranı.
Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Hani çok yaşa? Hani çok yaşa? Anlaşılamadı galiba. Ha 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 show.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki gönüldaşlarım merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz dün 23 Nisan'dı, yani Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. O bakımdan çok sevinçliydik. Fakat 23 Nisanlar bizim için aynı zamanda hüzün günleri. Neden? Çünkü 23 Nisan'da aynı zamanda Moğolların davulcusu, müzisyen abimiz Engin Yörükoğlu vefat etti. Biz onun için bu programda Engin Yörükoğlu abimizi anmak istedik. İlk önce ben size bu çok özel görüntüleri izlerken, ki bunlar Üç Tel Bir Ömür rumuzuyla yayınlanan, paylaşılan arşivden Üç Tel Bir Ömür aynı zamanda Engin Yörükoğlu'nun kısa hayat hikayesinde yazmış. Size onu okumak istiyorum. 7 Ocak 1945'te Kahramanmaraş'ta doğdu. Müziğe 1963 yılında Gölcük'te Siyah İnciler grubuyla başladı. Daha sonra Selçuk Alagöz'ün grubuna girdi. Bu grupta ileride Moğolları beraber kuracakları Cahit Berkay'la tanıştı. Moğollarla gittiği Paris'te gruptan ayrıldı. Daha sonraki yıllarda Cahit Berkay ile Paris'te çeşitli çalışmalar yaptı. Ayrıca caz müziğine yöneldi. 1991'de Türkiye'ye dönen Yörükoğlu, İstanbul Beyoğlu'nda Jazz Stop isimli bir caz ve rock kulübü ve Bodrum Kızılağaç Köyü'nde bir de restoran işletti. Jazz Stop adlı barını 2006 yılında devretti. Biliyorsunuz değerli gönüldaşlarım, biz E-gazetemiz Dönence'de Engin Yörükoğlu ile ilgili sayısız haber yayınladık. Hatta özel sayılar yayınladık. Ayrıca Engin Yörükoğlu'nun geçen sene yapılan anıt mezar açılışı ve Engin Yörükoğlu müze açılışına da gittik. Onları da görüntüledik. Biz size bu görüntüleri Barış Mançoloji Facebook ve Cem Karaca Hayranları Facebook adını taşıyan Facebook sayfalarımızda bir hafta boyunca tekrar yayınlayacağız, paylaşacağız. Hem daha önce görmeyenler görmüş olacak, hem de daha önce izleyenler Engin abilerini bu şekilde tekrardan anmış olacaklar. Bugün ben sizlere sürpriz bir video yayınlayacağım. O videoda Engin Yörükoğlu abimizin bir konserde en son çaldığı davuldan bir konser. Böyle bir video. Engin abimizin en son çaldığı konser bu. Daha sonra Moğolların Bodrum konserine gelmiştim. Onları izlemeye gitti ama tabii sahneye çıkmadı. Denizli konserinde ise iki şarkıda davul çalmıştı.
Ben de ona çözümler aramaya çalışıyorum. Malum yaşadığımız gezegende, dünyamızda sadece Türkiye değil, tüm ülkeler aslında genelde aynı sorunları yaşıyor. Hepimizin başımızın belası esasında doymak bilmeyen açgözlü küresel kapitalizm. Bu artık bilinen bir şey. Bunu eskiden sosyalistler söylerdi, şimdi herkes söylüyor. Kapitalistlerin kendileri bile söylüyorlar. En son IMF Başkanı da demişti. Yani işte bu kriz 56 milyon işsize neden olacak. Efendim, hatta Afrika ülkelerinde iç savaş bile çıkabilir gibi öngörülerde bulunmuşlardı. Zaten bunlar zaten oluyordu. Yani başımızda bir bela var. Bela dediğimiz esasında toplasanız işte 5 bin, 10 bin kişiyi geçmez. Dünyanın bütün kaynağını, bütün kaymağını bu insanlar sömürüyor. Ve bizleri de televizyonlarla, medyayla beynimizi yıkayıp 3G, mobil efendim, laptoptu, şuydu buydu kandırıp incik boncuk nasıl Kızılderilileri kandırdılar, topraklarını aldılar. Aynı şekilde bizi de sömürüp her şeyimizi alıyorlar. Pek ses çıkarmıyoruz genel olarak. Ben Türkiye'den bahsetmiyorum, tüm dünya kapsamında. Ama hakikaten bir ses çıkarmak gerekiyor. Çünkü açlık, sömürü, bütün vahşet, her şey diz boyu. Neyse uzatacağım neredeyse. Öyle doğru gidiyorum, o tarafa doğru gidiyorum. Uzatmayacağım, uzatmayacağım. Kısaca anlatacağım. Bu vahşi, açgözlü kapitalizme karşı bir şey yapmalı.
Bravo!
Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında, demir altısında, vuruyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı, hissetti acılar, eller atmadı. Birisi peşinde, öteki dal peşinde, kıyamet değilse de bir şey yapmalı. Şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı. Herkesin fikrince farkımız çok ince, yutmaya gelince demir lokmayı. Hileli terazi, ham ham arazi, konuşanı asili içeri tutmalı. Faili meçhuller, çöpte beslenenler, çalıp duran siller, uyandırmalı. Yolun ortasında, demir donatısında, insan insanın diyorsa bir şey yapmalı. Şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı. Şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı, şey yapmalı.
Bağladım bahrana.
Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Hani çok yaşa? Hani çok yaşa? Anlaşılamadı galiba. Ha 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 show.